Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere salatalık yetiştirme ile ilgili birkaç bilgi vermeye çalışacağım. Salatalık yetiştirme ile ilgili birçok soru aldım. Yapraklar neden sararır? Çiçekler neden dökülür? Meyveler neden kıvrılarak gelişmeye çalışır? Bu gibi sorulara cevap vermeye çalışacağım. Şimdi salatalıkları bir yakından görelim. Öncelikle yapraklardaki bu kıvrılmalara ne sebep oluyor onu anlatmak istiyorum. Salatalıktaki en büyük düşmanlar maalesef gözle göremeyeceğimiz kadar küçük olan böcekler. Bu böceklerden kurtulmak için insektisit kullanmanız gerekiyor. Yani kimyasal ilaç. Ben kimyasal ilaç kullanmayı tercih etmiyorum. Kendi doğal karışımlarla mücadele etmeye çalışıyorum. Salatalıkların bir kısmında bu şekilde yapısı bozuk yapraklar maalesef mevcut. Ama şurada gördüğünüz gayet dinç, gayet sağlıklı. Diğer bir soru, çiçekler neden dökülür? Arkadaşlar, salatalık çiçekleri erkek çiçek ve dişi çiçek olmak üzere iki çeşittir. Yani bir çiçekte sadece ya erkek organ bulunur ya da sadece dişi organ bulunur. Eğer çiçek erkek organ taşıyorsa bunun gibi bu çiçek dökülmeye mahkumdur. Çünkü polenini yayar ve dökülür. Ondan salatalık üretme imkanınız yoktur. Dişi çiçeğe gelince şuradan göstereyim. Burada da dişi çiçekleri görüyorsunuz. Bakın hemen çiçek sapı, ardından uzunca bir yumurtalık ya da ovaryum ve üstünde de çiçek bölümü görüyorsunuz. Bu bitki tozlaştığı an şu altındaki yumurtalık kapsülünü salatalık meyvesine dönüştürecek. Bakın görüyorsunuz. Bu bitki daha çok dişi çiçek açma eğiliminde. Bakın dişi çiçek, dişi çiçek, dişi çiçek. Hep dişi çiçek. En uca kadar yaklaştırıyorum. Uçtaki de dişi çiçek. Bütün yaprak koltuklarındakiler dişi çiçek. Görüyorsunuz. Burada da erkek çiçekleri yakından göstereyim. Bakın erkek çiçek. Bir tanesini koparmakta hiçbir sakınca yok. Bakın görüyorsunuz alt kısmında herhangi bir yumurtalık yok. Tozunu yani polenini bırakacak ve dökülecek. Bir de şu sorun karşımıza çıkıyor. Bakın görüyorsunuz ince, kalın. Burada ne oluyor? Şu aşama gelişirken salatalık istediği kadar suyu almış. Ama şu alan gelişirken salatalık su sıkıntısına girmiş. Bu sebeple sulama aralığının dengesizliği sebebiyle salatalık şekli bozuk bir şekilde gelişmeye başlamış. Bunun için salatalıklarımızı günlük sulamakta fayda var. Yine bakın burada salatalık sararmış. Neden sararır? Bu yumurtalığı geliştirecek, yani salatalık meyvesine dönecek olan dişi bir çiçek idi. Ama tozlaşmamış. Tozlaşmadığı için bir süre yumurtalık gelişir ama döllenmediği için bu salatalık maalesef sararıp dökülmeye mahkum kalır. Burada da olgunlaşmış salatalıklarımız var. Görüyorsunuz.
Bunları da birazdan hasat edeceğiz. Salatalık yetiştirirken toprağın mineral dengesi çok önemlidir. Salatalıklar aşırı tuzlu topraklarda maalesef gelişim sergileyemez. Gerçi birçok bitki aşırı tuzlu topraklarda gelişim sergileyemez. Bu sebeple hobi bahçemizi sürekli olarak dengeli gübrelerle gübrelememiz gerekir. Ben yine kimyasal gübre taraftarı değilim. Bu sebeple her ilkbaharda ve sonbaharda yanmış çiftlik gübresiyle toprağı dengeli hale getirmeye çalışıyorum. Salatalık yetiştirmede en önemli unsurlardan bir tanesi şu arkadaşlar. Bir önceki yıl salatalık dikilen alana ertesi yıl kesinlikle salatalık dikilmez. Neden? Çünkü salatalık topraktan belli başlı mineralleri alacak ve kullanacak. Ertesi yıl o toprakta o minerallerin eksikliği hissedilecek. Salatalık ertesi yıl aynı mineralleri almaya devam etmek isteyecek ve o minerallere ulaşamayacağı için ikinci yıl verim azalacak. Bu sebeple hobi bahçemizde dönüşümlü dikim yöntemini, dönüşümlü ekim yöntemini tercih edersek istediğimiz sonuca daha iyi ulaşırız. Toprağınızı dengeli gübrelerle dengelerseniz, zenginleştirirseniz ve her yıl domatesin, biberin, patlıcanın, salatalığın yerini de değiştirerek ekim yaparsanız hobi bahçenizden daha randımanlı, daha doyurucu verim alabilirsiniz. Salatalığın ana gövdeden çıkan çiçekleri genellikle erkek çiçekler, yan dallardan çıkan çiçekler de genellikle dişi çiçeklerdir. Tabi bu her cins için böyle değildir ama genel olarak böyledir. Bu sebeple salatalıklarda tepe budaması yapılması tavsiye edilir. Böylece yan dal sayısı artırılarak dişi çiçek sayısı artırılır ve verim de artırılmaya çalışılır. Salatalıklarda erkek ve dişi çiçekler farklı olduğu için erkek çiçekler dökülecek. Bunda hiçbir sorun yok. Dişi çiçeklerin dökülmemesi için tozlaşmaya ihtiyacı var. Tozlaşan dişi çiçekler dökülmez ve salatalık oluşturur. Salatalık bitkilerinde en önemli tozlaştırıcı böceklerdir. Bu sebeple bahçenize kimyasal ilaç kullanmaz iseniz böcek varlığı doğal olarak oluşacak ve gelişecek. Böylece salatalıklarınız kendiliğinden tozlaşacaktır. Toprağın dengeli olması da bitkiden bitkiye değişir. Çünkü her bitkinin mineral ihtiyacı farklıdır. Bu sebeple bitkiye göre dengeli toprak hazırlamamız gerekir. Bitki azot, fosfor, potasyum, kalsiyum gibi minerallere ihtiyaç duysun. Bunların hepsi yeterli düzeyde olsa dahi toprakta kalsiyum yoksa bitki diğer mineralleri de alamaz ve böylece gelişimini sürdüremez. Bu sebeple bütün minerallerden dengeli oranda toprakta bulunması gerekir. Mesela bir örnekle açıklayabiliriz. Uçurtma yapmak için ip lazım, naylon lazım, çıta lazım, bant lazım. Yeteri kadar bant var, yeteri kadar ip var, yeteri kadar çıta var ama yeteri kadar naylon yok. Sadece üç uçurtma yapabilecek kadar naylon var. Diğer malzemeler yüz uçurtma yapacak kadar çok olsa dahi o kişi kaç tane uçurtma yapabilir? Sadece üç tane uçurtma yapabilir. Çünkü kendini sınırlayan bir tane malzeme var. Bitkilerde de aynen böyledir.
Bitkinin gelişimini sınırlayan bir tane mineral vardır. O mineral toprakta az olduğu için bitki o mineral seviyesinde gelişimini sağlayabilir. Bu sebeple bütün minerallerin toprakta dengeli bir şekilde hazır bulunması gerekir. Salatalıklarla ilgili birçok soru gelmişti. O sorulara cevap vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.